Ayşe avukatım da
Evet, anayasanın
Yani
söylesin benim bildiğim.
34. maddesiyle 2911 sayılı yasa gösteri ve toplantı yürüyüşlerini herkesin izin almaksızın bu tip yürüyüşleri ve açıklamaları yapabileceğini gösteriyor. Fakat işte bir haftadır dernek başkanı ve köylülerin bütün başvuruları gerekçesiz bir şekilde alınmadı. Yani kabul edip etmemek sadece memurun inisiyatifine bırakıldı. Bugün de yürüyüş başladığı andan itibaren polis özellikle suç işlendiği vurgusuyla yürüyüşü engellemeye çalıştı. Suç işlendiğine dair kamu güvenliğini tehdit eden, milli güvenliği tehdit eden, silah unsuru oluşturan hiçbir şey olmamasına rağmen, bir gerekçeleri olmamasına rağmen başından beri yürüyüşü engellemeye çalışıyorlar. Bununla ilgili özellikle köylüye karşı suç işliyorsunuz, suç işliyorsunuz, özellikle suç işledikleri baskısı, işte devam ederlerse emniyete alınacakları baskısı mevcut. Fakat böyle bir şey yasal olarak mümkün değil ama hiçbir zaman maalesef yasaları kendilerince yorumlayan kurumların, idari amirlerin iki dudağının arasında vatandaş.